Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, emeklilerin geçim sıkıntısı şikayetleri artınca maaşlara düzenleme yapılması için harekete geçiyor. Erdoğan'ın bütçedeki düzenlemelerin yapılması ve emeklilere zam için kaynak oluşturulması için ilgili bakanlara talimat verdiği öğrenildi. En düşük emekli maaşının yedi bin beş yüz lira olduğunu hatırlatan Türkiye Emekliler Derneği Isparta Şube Başkanı Abdülkadir Ersal, en düşük emekli maaşının artırılmasını talep ediyoruz dedi.
Emekli maaşlarında e, seçimden önce en düşük emekli maaşını yedi bin beş yüz lira yaptılar. Tabii bu yeterli değil. Bu çünkü asgari ücret sekiz bin beş yüz lira, emekli maaşı yedi bin beş yüz lira. Bunu her emekli de almıyor. Neden alamıyor? Dul ve yetimler bunu alamıyorlar. O, onlara zam gelmedi. beş bin lira, dört bin lira, beş bin lira, altı bin lira para alıyorlar. Bugünün şartlarında bu emeklimizin, emeklilerin geçinmesi çok zor. İnşallah e, seçimden önce verilen sözler yerine gelir, getirirler. Sayın hükümetimiz, yeni kurulan hükümetimiz ve Sayın Cumhurbaşkanımız yedi bin beş yüz lira alan emeklilerimize de bir iyileştirme yapacaklarını, yani beş bin beş yüz lira, yedi bin beş yüz lirası alanlara yedi bin beş yüz yaptı. yedi bin beş yüz liranın üzerindeki maaş alanlara, emekli maaş alanlara hiçbir şekilde bir kuruş şey zam yapılmadı. on iki milyon asgari ücretli çalışan var Türkiye'de. Bunun dokuz milyonu, emeklimizin dokuz milyonu da yedi bin beş yüz altında maaş alan var. Asgari ücretli çalışan on iki milyon e, vatandaşımız var. E, bunlar sekiz bin beş yüz lira alıyor. Ama dokuz milyon vatandaşımız da yedi bin beş yüz lira alıyor. Bu çok e, vahim bir olaydır. Çünkü e, bu iktidar olsun, muhalefet olsun bu konuyu taşı elini taşın altına koyup bu konuda e, eğer oturup doğru konuşmaları gerekir ki bu paraların ne asgari ücretliye ne de emeklimize yetmeyeceği aşikardır. Biz e, yüz on dokuz şubesi bir milyon üyesiyle en Türkiye genelinde e, sivil toplum örgütüyüz. Bizler de bunların hakkından ara-, aramaya çalışıyoruz.
Türkiye'de on altı milyon emeklinin olduğunu ve on bir milyonunun yedi bin beş yüz lira maaş aldığına dikkat çeken Türkiye Emekliler Derneği Isparta Şube Başkanı Ersal, artık yüzdelik değil seyyanen zam istiyoruz ifadelerini kullandı.
Türkiye'de on altı milyon emekli var şu anda. on altı milyon emeklinin dokuz milyonu yedi bin beş yüz alıyor. Geri kalan kısmı da mesela E Y T'liler var. iki milyon da E Y T'liler bindirirsek on bir milyon şu anda e, yedi bin beş yüz lira maaş alıyor. Geri kalan beş milyonu yedi bin beş yüz ve üzerinde maaş alıyorlar. Bir bununla e, düzeltilmesini istiyoruz. Biliyorsunuz emekli maaşları TÜFE sistemine göre hesap ediliyor. Bizi en büyük yıkan kısım bu TÜFE kısmı. Bizi bu yeni hükümetimiz, Cumhurbaşkanımız bu TÜFE sisteminden kurtarıp hiç olmazsa yani bizi yüzdeli değil seyyan zam verilmesi talep ediyoruz. Bize TÜFE sisteminden kurtar, kurtarılmadığımız sürece bize Yüzdeli zam veriliyorlar. Bugün on milyon lira emekli maaşı alan bir vatandaşımız yüzde yirmi alsa iki milyon lira. yirmi milyon emekli alan emekli maaşı yüzde yirmi alsa dört milyon lira diyor. Aradaki makas iyice açılıyor. Biz bu makasın kapanmasını ve tüfeden bizim çıkarılmamızı istiyoruz. Çünkü tüfenin içinde yani dört yüz kalem mal var. Bu dört yüz kalem malın içinde ne e, efendim bugün emeklimizin evine giren et, süt, yumurta ve gıda maddeleri yok. Ondan doğalgazı, elektriği yok, akaryakıtı yok, ev kirası yok. Biz tüfeği, e, bizim maaşımızı ancak bunlara göre hesap edilmesini yıllarca bunun mücadelesini vermekteyiz. Hala da yine de vermeye devam edeceğiz emeklimiz bu şekilde rahatlaması için.
Emeklilerin maaş promosyonlarına da değinen Başkan Ersal, promosyon artık yasal çerçeve içerisinde verilmelidir. Çünkü emeklimiz bankalar arasında koşturmaktadır şeklinde konuştu.
Biliyorsunuz promosyon meselemizi biz e, yıllarca peşinde koştuk. Dedik ki çalışan alıyor, emeklimiz alamıyor. Bunun da emeklimizin alması için mücadelesini sürdürdük. Geçen e, promosyon meselesi halledildi ama başlangıçta üç yüz elli lira, dört yüz elli lira gibi bir rakam verildi. Tek e, bankalar veriyordu bunu, devlet bankaları. Diğer bankalarda yayılınca bu bankalar yarış haline geldi. Bugün e, on bin liraya yakın promosyon veren bankalarımız var. Tabii bu da yanlış. Neden? Emeklimiz o bankadan o bankaya koşturulmaktadır. Ondan sonra borcu varsa promosyon vermemektedirler. Bunların düzeltilip bir kanun içer, kanun çerçevesinde sokulmasını talep ediyoruz. Bugün biliyorsunuz piyasadaki promosyonlar otuz beş, kırk, elli milyona yakın promosyon kurumlar var. Biz emekliler de zaten hazır para. E, bankanın da bundan, e, devletin de bundan bir şeyi yok, gideri yok. De, bankanın kazancından verilen para bunun bir yasal çerçevesinde getirilip promosyon verilmesini istiyoruz.